Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox serimize devam ediyoruz. 9. bölümdeyiz. 3 tane video çektim. 3 tane de video atacağım. Ama bugünlük belki yetişmez. Şimdi bir hemen ben bir şeyler ayarlayıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere 7. bölümü yüklüyorum. Lan şimşek mi çarpıyor? Ne oluyor? Bir oyun sesi. Dışarıda fırtına. Aa! Ne biçim bağırdım lan öyle? La, bismillah, ev yıkılıyor la. Kız gitme, ev yıkılıyor. Tepeden aşağı yıkılacak şimdi. Çık la, çık çık. Dışarıya çık. Çık la dışarı. Hoba. Hoba. Bir el atsana abi. Abla bir el at. Abla bir el atsana. Abla at. El at. Lan aşağı düştüm. Oh yes, kazandım. Şu an 9. bölüm. Aynen 9. bölüm. Bakın. Roblox 9. bölüm. Bak. Bölüm. Yanlış yazdım ama olsun. Şimdi aşağı atlamam lazım. Canım az çünkü. Arkadaşlar 7. 8. 9. 10. video. 10. Serimize 10. bölüme geleceğiz yakında. Haberiniz olsun. Böyle bazı videolar gelmiyor. Mesela Island. Mesela Wolf Team. Ama Roblox ağır. Yani ben Roblox'a daha ağır bir, yani Roblox tanınmasını daha çok istiyorum. Yani İngilizler, Türkler yap, başka biriler işte. Yani Roblox az çekilen bir oyun galiba. Yani YouTuber'lıklarda, yani YouTube'da öyle gördüm. Roblox az kişi çekiyor. Da yani Türkler az çekiyor. Ama İngilizler bayağı bir kafayı yemiş, manyamış yani. Roblox hayatı Roblox olmuş onun. Lan! Ne oldu lan? Yani İngilizler manyamış, kafayı yemiş evladım, ne yapalım? Yani arkadaşlar öyle. Ben de Türklerin daha çok görsün, izlesin istiyorum. Oynamalarını da tavsiye ediyorum yani. Güzel bir oyun yani. İşte bir yani kolay öğrenirsiniz. Normal Minecraft gibi daha ne? İstiyorsun TPS, istiyorsun FPS. Yani her şey var. Savaş olsun, Minecraft olsun. İçinde Minecraft da var. Minecraft var. Onun Minecraft'lısını da birazdan çekerim.
Arkadaşlar. Star Wars var. Base yapıyorsun. Kendi adamları yani savaşa gidiyorsun sonra geliştikten sonra. Korku var. Güzel yani. Tavsiye ederim. YouTuber'lar. Zaten bütün arkadaşlarım çekiyordu ama başka yani oynayanlar var. Ama çekenler de var. Ama oynayan var, çekmeyen var. <laughs> Öyle yani. Bayağı bir karışık olay. Mesela şimdi linkini atacağım. İzlersiniz. Arkadaşlar. 9. bölümde görürsünüz. Mesela domates kafa. <laughs> Arkadaşım. <laughs> Kanalın adı öyle. Kafası domates değil tek. Arkadaşlar işte oynuyor, bizimle oynuyor. İşte bir zaman video çekerim, yollarım. Oynuyor bizimle. Ama videosunu çekmiyor. Melis oyunda RP mesela. Oynuyor. O da oynuyor. Ama videosunu çekiyor. Mesela Efe ama kanalını bilmiyorum işte. Adı ne? Onun da linkini atarım. Belki Efe'nin. Arkadaşlar. Ha, şey oluyor. Bir dakika, kafama şunu bağlayacağım. Arkadaşlar öyle. Yani tavsiye ederim o kanalları izlemenizi. Bakın. Melis oyunda RP yazarsanız M büyük olacak, O büyük olacak, RP'ler büyük olacak. Bir de domates kafa yazın. D büyük olacak, K büyük olacak. Orada böyle arka planı kırmızı. Vektör yapmış yani arkadaşlar. Ben de yapacaktım ama gerek duymadım yani, istemedim. Abi gözlerim de kamaştı şu an. Çok da güzel oluyor. Vektör yapacaktım. İstemedim mesela. Ama benim kapak fotoğrafımı, o zümrütlü fotoğrafı benim arkadaşım yaptı. Flash var ya orada. Onu o yaptı. Gereksiz Can Diamond kılıçlı olanı ben kendim yaptım. Haberiniz olsun. Başka birisi de kullanıyor ama olsun yani. Başka bir Gereksiz Can adlı kanal da kullanıyor. Benim fotoğrafımı kullansın ya. Paylaşmak güzeldir yani. Paylaşınca çoğalır kardeş. Yalan mı lan?
Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, bir de Skype'tan eklemek isterseniz kanalımızın adını koydum. Gereksiz Can adım Skype'ta. Amumu resmi var LoL'deki. Biliyorsunuz ağlayan bebe. Onun hikayesini nasıl siz biliyorsunuzdur. Neden ağladığını daha doğrusu siz biliyorsunuzdur. Ben biliyorum. Bilmiyorsanız bir zaman yorumlara yazın. Hikayesini anlatırım oyun oynarken. Tam ya da şimdi anlatayım. Şu bir tane kız var ya ateşli. Anıya midir nedir? O işte. Onunla birlikte onlar eskiden sevgiliymiş. LoL'de. Ay LoL'de diyorum. Oyunda. Lan. İşte arkadaşlar. Sonra onlar yani nasıl desem ayrılmış. İşte ondan sonra o da ağlamış yani. Yeşil. Şu yani böyle yazılıyor. Galiba böyle. Ya ben yanlış yazdım ama. Lan. Lan! Burada! Öldük ya lan. Bir dakika. Şurada bir ayarlama yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani yeni katılan arkadaşlar yani. Ama bazı arkadaşlarım da şu an Skype'te ekli. Şimdi açarım açmasını ama istemiyorum. Bir dakika, ben hemen geliyorum. Alın. Domates kafa dediğim çocuk budur. Flaps PBO. Melis oyunda da budur. Şöyle Melis oyunda bunu da ekleyebilirsiniz ama eklemeyin, boş ver şimdi. Durdurup <laughs> bakarsınız artık adı ne, soyadı ne. Adı ne, soyadı ne. <laughs> İnşallah bir şey olmaz, reklam olmaz yani. Bekle hemen ben de şuradan bir Skype şeye bakayım, 4 yüklenme olmuş. En iyi ben bu videodan sonra kapatayım ki hızlı yüklensin. Belki şimdi de bitiririm. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.